Masal Şatosu oyuncularıyla beraberiz sabah sohbetinde otuz Ağustos Cuma ve bugün film vizyona girdi. Hoş geldiniz arkadaşlar
Evet.
Hoş bulduk.
ve otuz Ağustos Zafer Bayramınızı kutluyorum sizin de.
Biz de sizin kutluyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, sizin de kutlu olsun.
Evet, herkesin kutluyoruz tabii ki. Ee, ve Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını da tabii ki bir kez daha rahmetle, saygıyla, minnetle anıyoruz. Değil mi?
Evet.
<laughs> Nasılsın bakalım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok iyiyim. Ecrin Su Çoban, Berk Coşkun, Ayça Tilki ve Ayşegül Çınar bizle beraber. Ee, Ecrin, e, nasıldı film? Sen şimdi filmde Berk'in kardeşini oynuyorsun değil mi?
Evet.
Berk'in kardeşini oynuyorsun.
Hı hı.
Ne oluyor peki? Bir anlatır mısın bize?
Ee, film aslında Türkiye'deki ilk fantastik çocuk filmi diyebiliriz. Berk abi benim abim, ben de onun kardeşiyim.
Hı hı.
Çok tatlı bir arkadaş grubumuz var ve bu arkadaş grubuyla masal kahramanlarını kurtarıyoruz bir nevi ve çocukları iyilerin kazandığı masal kitaplarına geri çev- yani kazandırıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu masal, e, masal hikayeleri tehlikede, çalınıyor tarz bir şey ve biz onları kurtarıyoruz.
Hı hı.
<laughs>
Bravo. Kimleri kurtarıyorsunuz Berk?
Biz şimdi şöyle, bizim yediden yetmişe hepimizi ilgilendiren bir film bu. Ee, en güzel cümle bence bu film için yetişkinlerle çocukları birleştiren bir film.
Hı hı.
Bunu sadece çocuklar değil, büyükler de izleyebilecek çok rahatlıkla.
Evet.
Çünkü yedi yaşındaki adam da Kül Kedisi'ni duyuyor, Alaaddin'i duyuyor. E, yetmiş yaşındaki adam da küçükken bunu dinlemiş oluyor.
Doğru. Hı hı. Evet.
Bunu da dinlemiş oluyor.
<laughs> Burada aynen.
Dolayısıyla biz bu filmde e, bütün herkesi rahatlıkla ellerinden tutup abisini, kardeşini, teyzesini alıp gidebilecekleri bir film e, yaptık. Öyle çok mutluyuz.
Ee, şey şeyler var değil mi? Ee, nedir onun adı? Ee, Cinderella'yı kurtarıyorsunuz. Kül Kedisi, Alaaddin, Peri Kızı, e, Nasrettin Hoca, Kanca gibi pek çok.
Nasrettin Hoca var. Evet. Cadılar var, prensesler, kahramanlar hepsi var.
Evet. Evet. Peki e, Ayşegül sen e, neyi oynuyorsun?
Ee, ben yirmili yaşlarda bir genç kızı oynuyorum. Üniversiteye Eskişehir'e okumak için gitmişim.
Hı hı.
Orada e, Neşe ve arkadaş grubuyla tanışıyorum. O esnada da Neşe'nin abisi Mete ile tanışıyorum. Ya ufak bir aşk
Ben de ona aşık oluyorum.
Evet.
hikayemiz
<laughs>
Ben de ona
başlıyor.
Öyle.
aşık oluyorum ama hiç aşkımıza zaman kalmıyor.
Evet, öyle sadece
Öyle mi?
Evet, hiç hiç
<laughs>
adrenalin yaşıyoruz.
aşkımıza zaman kalmıyor.
Evet, güzelmiş. Ee, senin peki Ayça?
Benim mantığı gibi bir şey.
Şimdi e, senin ilk filmin değil mi Ayça?
<laughs> Aynen.
İlk, e, Berk senin?
Benim de ilk sinema filmim, evet.
Senin de ilk sinema filmin. Senin ilk ama senin oyunculuğun var tabii ki.
Benim ilk sinema Evet.
Yasak Elma'da da izledik seni tabii ki.
Yasak Elma'da oynamıştım ben.
Ee, ama sinema filmi olarak senin de ilk.
İlk, evet, ilk projem.
Ee, senin de Ecrin değil mi?
Hepimizin ilk sinema filmi, evet.
Hepinizin ilk bir e, sinema filmi.
Hepimizin ilki.
Ee, peki e, senin dizi tecrüben var tabii ki. Yasak Elma'da geçen sezona kadar orada e, Talat, e, Talat Bulut'un kızını oynuyordun.
Hı hı. Evet. İlk sezon oynadım.
İki sezon boyunca değil mi?
Evet, Lila'yı oynamıştım. Hı hı.
Lila, e, şimdi Lila ama sonra gitti. Ne oldu? Başka biri mi geldi, geldi diziye?
Ee, başka biri gelecek diye biliyorum ben yerime. Ben yeni projelerde.
Neden e, ayrıldın e, Yasak Elma'dan?
Ya menajerim istedi. Hikaye bir noktada tıkanıyor ve artık biraz daha ilerleyebileceğim projelere gitmek istedik.
Öyle mi?
Hı hı.
Var mı yeni proje peki? Yeni bir dizi projesi?
Görüşmelerdeyiz şu anda, evet. Evet, sürpriz olacak aynen.
Görüşmeler devam ediyor. Evet.
İnşallah.
Berk, e, tabii ki sen şimdi e, YouTuber, yani so, ne denir?
Buyurun.
Influencer, sosyal medya fenomeni, hangisini diyorsun sen kendine?
Hı hı. Ortaya karışık diyebiliriz.
Ortaya kadar. Ben inf- tamam, influencer diyeyim.
Hiç, hiç, hiç sorun değil.
Senin de e,
<laughs>
Evet.
YouTube'da ve sosyal medyada çok aktifsin ve takipçileriniz var.
Evet, evet.
Şimdi e, taklitler yapıyorsun. E, sosyal medyada e, koyduğun e, şeyler var, paylaşımlar var, videolar var, çok izleniyor.
Evet. Evet, evet.
Ve e, bu işe nasıl başladın? Ne, nereden çıktı? Ve bu takipçileri toplamak için neler yaptın?
Ya buradaki ana olay, bu çok sorulan bir soru aslında. Ya nasıl oluyor? Nasıl şey oluyor? Burada tek bir kelime devreye giriyor, o da samimiyet. Biz mecburen samimi olmak zorundayız.
Hı hı.
Orada rol olmuyor. Onu e, o ekrandan o geçmiyor. Rol yaptığında, oyunculuk yaptığında, YouTube mecrası için daha çok konuşuyorum.
Evet, evet.
E, şimdi en önemli platform o çünkü.
Doğru.
E, orada samimi olmak zorundayız. İçimizden gelmeli. Orada herhangi bir rol, herhangi bir can sıkıntısı, herhangi bir oyunculuk yapmaya kalktığında o seyirciye geçmiyor. Sana oradan bir dokunabilmesi lazım. Seni hissedebilmesi lazım. Ha, o da bizim gibi. O da bizim gibi konuşuyor, o da bizim gibi hareket ediyor, o da bizim gibi şeyler yapıyor demesi lazım.
Hı hı.
Ya benimki şöyle uzun zamana dayanıyor aslında. Farklı şeylerden e, müzik yapabiliyorum. Yani herhangi bir şey aklınıza gelebilecek. Bu kimi zaman bir bardak oluyor. Kimi zaman kalem, kimi zaman çikolata ısırması.
Öyle mi? Hı hı.
Duyabildiğim her sesten müzik yapabiliyorum.
Yapabilir misin şu an bize? Spontane bir müzik.
Yani bazıları aranjeyle oluyor, bazılarında şu an işte
Mesela şu kalem versen bir müzik böyle dımbırdım.
ya iki kalemle yapıyorum genelde. Bunu ritim tutuyorum işte.
Evet.
Bununla şarkı söylüyorum gibi gibi şeyler.
Gibi. Güzel.
Onun haricinde taklit videoları var.
Hı hı.
Orada oyunculuğumu gösterebiliyorum. Onun haricinde pratik bilgiler var. Hayatımızı kurtarabilecek bilgiler.
Evet.
Ve eğlenceli bir sürü video. Ayrıca da müzik işte.
O taklit e, videolarından bir tanesini izleyelim. İşte Çukur'un falan da taklidini yaptı. Bir görelim arkadaşlar.
Hemen görelim. Oo, hoş geldiniz. Bugün Çukur dizisinin sevilen karakterlerini taklit etmeye, onları canlandırmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Hemen başlayalım. Ali Çoy'um. İdris amca sever beni. Aleykümselam lütfen. Aleykümselam lütfen. Hmm. Hmm, çikolata yok sana. Gerzek ha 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 çikolata yok sana. Gerzek ha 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 çikolata yok sana. Çikolata yok sana. Benim için ölür müsün senin? Gülme! Gülme Uğurcan! <laughs>
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi, bu nasıl bir beat? Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok.
Bunu biliyor musun? Yaparım kasaplık. Öğrendik ustamızdan. Bana derler şurada var bir kurban. Elvis de gider keser ustam. Görsen olursun hayran. Son olarak Kardeşiz, canız, tekiz.
Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen. He, aradığın aşksa belki en güzelinden oğlum, o iş bende.
O zaman başka.
Açarım kapıları, hazırım dünden. Lan o sen olsan bari. Oh, çok sert. Ivana sert. Oh, o sen olsan.
Evet.
Evet, böyle şeyler yapıyorum.
<laughs> Güzel.
İzlerken bir değişikmiş. Neler yapmışım orada ben öyle, evet.
Vallahi ve Aleyna Tilki'nin şarkısını söylemişsin tabii.
Evet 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 söyledim ya.
O sen olsan bari diye.
O sen olsan bari, cevapsız çınlama, hepsini söyledim.
Hepsini söylüyorsun. Çok güzel.
Hepsini söyledim.
Bravo. Ee, Ayça, e, senin ilk oyunculuk, e, ilk dizi, ilk film e, denemen.
Aynen, ilk denemem.
Evet. Ama sahnede ablayla beraber, Aleyna ile beraber e, çıkmışlığım var. Galiba sizin e, ailede herkeste bir yetenek var. Annen de şarkılar söylüyor.
Evet, ses zaten anneden geliyor.
Hı hı.
Yani genel yetenek anne tarafından.
Anne tarafı.
Babam da mantıkta falan <laughs> daha iyi.
<laughs> Ablayla nasıl anlaşıyorsun Ayça? Kavga etmiyor musunuz? Kaç yaş var aranızda? İki.
Beş yaş var.
Aa, beş var mı? Ben hani üç dört diyecektim. Ee, beş yaş var. Nasıl anlaşıyorsunuz peki?
Gayet güzel anlaşıyoruz, çok uyuşuyoruz yani.
Kavga dövüş, kavga dövüş yok mu hiç?
Yok, sadece bir keresinde yatağımın bazasını <laughs> almıştı, kendi odasına getirmişti.
Öyle mi?
Ben dedim neden? E daha benimki gelmedi dedi. Ben de çok masumdu, bir şey diyemedim. Arada böyle şeyler oluyor ama öyle masum bakıyor ki hiçbir şey yapamıyorum yani. <laughs>
Sesi ne kadar benziyor değil mi Aleyna?
Evet.
Konuşma tarzı da benziyor.
Evet.
Evet.
Çok.
Ya karıştırmıyor mu annen e, telefonlarda falan sizi? Değil mi?
Telefon değil yani.
Karıştırıyorsunuzdur.
Böyle masada oturuyoruz, yemek yiyoruz. Ben diyorum ki anne tuzu ver, bir bakıyorum tuzu ablama veriyor falan. Ben istedim yani, niye ona veriyorsun falan oluyor. Değişik.
Şimdi e, Aleyna Los Angeles'ta mı? Şimdi nerede? Türkiye'de mi?
Yok, Türkiye'de e, bir konseri için bir yere gidecekti sanırım en son.
Döndü ha. Ha, konser, konsere gidiyor. Tabii konserler öyle böyle devam ediyor.
Aynen.
E, bundan sonra peki sen e, kariyerini nasıl devam ettireceksin? Müzikal, müzik, müzisyen olarak mı? Öyle bir hedefin mi var yoksa oyunculuk mu?
Ya şimdi ablamla bir tane aslında rap şarkısı çıkartacağız ama müziğe çok yatkın olduğumu düşünmüyorum. Ya, çevrem düşünüyor sahi.
Hı hı.
Ya yatkın olsam bile benim içim oyunculuğa ya da yazı yazmaya daha çok ısınıyor.
Evet.
Yazı yazmak dediğimde üç tane kitap yazdım, bir tane film bitirdim. Şimdi yeni bir film daha yazıyorum falan.
Üç kitap nerede?
Yayınlamıyorum.
Yayınlamıyorsun.
<laughs> Çünkü bu ülke genelinde çok ön yargı var biliyorsunuz. Ya yaşım da küçük olduğu için dikkate alınmasını istediğim kitaplar, kişisel gelişim falan yazmıştım. O yüzden biraz bekliyorum. Zamanı geldiğinde paylaşacağım.
Gerçekten sizin evde bu çocuklar ne yiyor ne içiyor çok merak ediyorum. Ya Aleyna da böyle çünkü. Böyle büyük laflar, boyundan büyük şeyler. Yani on yedi yaşından beri tanıyorum ablanı da. Ee, ve o, o da aynıydı. Maşallah Ayça da aynı. Değil mi? <laughs> Herhalde yediklerinden, içtiklerinden bilemiyorum.
Evet, gözlemleme ve sürekli okuma. Annenin de yorumları burada. Peki e, Ecrin, sen e, sosyal medyada neler yapıyorsun? YouTube'da neler yapıyorsun?
Ben YouTube'da e, genelde müzik, aslında daha önceden daha çok müzik yapıyordum ama şu aralar vlog tarzı yapıyorum.
Hı hı.
Onun dışında mesela gittiğim çekimlerde olsun, işte e, <laughs> her yerde video çekmeye çalışıyorum.
Ee, <laughs> burada da çekiliyor mu mesela? Senin ekibinden birileri var mı böyle?
Yok, şu an çekilmiyor.
Şu an şu an çekilmiyor.
Evet, mesela hani kendim de çekiyorum, başkaları da çekiyor. O değişiyor ama genelde kendim çekmeyi daha çok seviyorum.
Hı hı.
Daha samimi oluyor o yüzden. Yani değişiyor.
Peki bu yarışmaya nasıl katıldın? O Ses Çocuklar yarışmasına e, nasıl katıldın? Annen baban mı seni aldı götürdü?
Ee,
Bir izleyelim bakalım. Neydi oradaki performansı bir görelim arkadaşlar. Ondan sonra üzerine konuşalım. Vallahi tebrikler. Kaç yaşındasın burada e, Ecrin?
dokuz buçuk sanırım.
Dokuz buçuk.
Evet, dokuz buçuk olması gerekiyor.
Şimdi kaç yaşındasın?
Şimdi Kasım'da on üç oluyorum.
Kasım'da on üç oluyorsun. Wow, bravo. Bayağı büyümüşsün. Peki bu yarışmaya e, nasıl katıldın?
Bu yarışmaya şöyle, ben doğduğumdan itibaren ki yani konuşmaya başlamadan önce şarkı söylemeye başlamışım. Ve şarkı söylemeye başladığımda ve televizyonda hep bu programları izleyip anne ben de çıkmak istiyorum artık vesaire diyormuşum.
Hepsi ya, hepsi.
Sonra e, hep diyordum ama sürekli bir aksilik oluyordu ya da yaşım küçük oluyordu.
Hı hı.
Sonra sekiz yaşındayken katılacaktım, yani katılmadan bir sene önce. E, ama çok hastaydım ve katılamadım. Sonra katıldığım sene yine seçmelerin olduğu gün hasta çıktım seçmelere.
Hı hı.
Sesim kısıktı. E, ve bu görüntüde de hastayım. <laughs> Yok pardon, ilk yarışmalarda hastaydım tabii, sonradan iyileştim.
Hı hı.
E, hatta otuz dokuz derece ateşle çıkmıştım sahneye. E, benim için çok güzel bir deneyimdi. Hala da böyle oturup izliyorum, <laughs> nostalji yapıyorum. Ya bilmiyorum.
Sanatçı be.
Nostalji yapıyor bak.
Sanatçı be. İşte bu.
O on üç yaşında ama nostalji yapıyor. Tabii, nostalji, sekiz yaşının nostaljisini yapıyor Ecrin'de. Tabii çok güzel. <laughs> Ayşe sen de böyle mi e, başladın oyunculuğa?
Ya benimki de öyleydi.
Sen şimdi bir, hani sen yirmi kaç yaşındasın şimdi? yirmi, yirmi yaşındasın.
yirmi yaşındayım şu an ama benimki de yani altı yaşından falan bir hayaldi. Gerçi ben Ecrin kadar erken başlayamadım. Öyle fırsat olmadı. Ee, on yedi buçuk yaşında falan başladım ben de.
Hı hı.
Ama ben de nostalji yapıyorum ara ara dönüp.
Evet, çok mutlusunuz. Peki e, sahneleri çekerken mesela tabii çok genç e, bir kadroyla çalışıyorsunuz. Bunun zorluğu olmadı mı?
Şey kaybetmedik.
Hı hı.
Mis gibiydi her şey. Çok şükür.
Bir de biz e, çok kısa bir zamanda çektik
Yoğunluğu.
Evet.
Şimdi onu kolyen falan da gerçekten ilginç tasarımlar var.
filmi. Bilikon.
Yani genellikle biz spiritüel şeyleri falan da çok seviyoruz.
bin beş yüz dolar mı ayak? İnanmıyorum. bin beş yüz dolarmış ayakkabı, gördün mü?
Annenden öğrendim. bin beş yüz dolar.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Bir tadımız kaçtı.
Bilmiyorum. <laughs>
Tadımız bir kaçtı.
Evet.
Gitsek mi belki?
Bir, bir tadım kaçtı.
Peki bu ayakkabıları, ayakkabıları, şeyleri, kolyeleri falan e, ablanla ortak kullanıyor musunuz?
Ortak evet kullanıyoruz. Zaten çoğu şey alırken beraber giymek için <laughs> alıyoruz yani. Mesela benim ablam sahnede bir stylingi bir kez giyebiliyor zaten. Sonra bana kalıyor. <laughs>
Değil mi? Ne kadar büyük şans.
O yüzden beraber seçiyoruz falan böyle.
Hı hı.
Kullanıyoruz beraber.
Sen e, YouTube'da bir şeyler yapacak mısın? Yapıyor musun?
Ya şimdi şöyle, annem falan çok istiyor benim de şarkı söylememi. Onun dışında YouTuber'lık gibi bir hedefim yok.
Hı hı.
Ama olur da böyle cover falan yaparsam arada belki paylaşabilirim.
Evet.
Yani belki. <laughs>
Dün müydü doğum günün? Önceki gün müydü?
Ee, yok, yirmi üçündeydi.
Ha, geçen haftaydı. yirmi üçünde, yirmi üçünde doğum günüydü. Evet. Bize e, bize biraz şarkı söyler misin? Mırıldanır mısın? He?
Ee,
Biraz biraz <laughs> bak. Biraz bize şarkı e, mırıldan lütfen.
e, tamam. <laughs> Hangi şarkı?
Bakalım ne söyleyecek merak ediyorum. Ablasının şarkısını mı söyleyecek acaba?
Ben mi seçeyim?
Tamam, sen seç, istediğin, istediğini söyleyebilirsin. Evet, Aleyna Tilki'nin kız kardeşi Ayça Tilki'den dinliyoruz.
Tamam.
Bakın.
Beraber yazdığımız şarkıyı söyleyeyim o zaman.
Ablanla beraber yazdığın şarkı. Biz biliyor muyuz yoksa?
Biliyorsunuz tabii.
Tamam, okey, buyurun.
Bu nasıl aşk, bu nasıl yaz, bu nasıl bir heyecan? Eskiden değil kalbim transparan, dipteydim koydum soktum yani ben. Isındı kalbim senleyken. Böyle.
Beraber mi yazdınız bunu?
Bu, bu tarafını ben yazdım, diğer tarafları ona ait.
Güzel. Sesi nasıl arkadaşlar?
Güzel.
Çok güzel.
Değil mi? Vallahi.
Güzel.
Gayet güzel.
Teşekkür ederim.
Ya vallahi ailede dediğim gibi e, bir şey var. Bakalım, bravo. Sizden de bekliyoruz hanımefendi. <laughs> Ayça Tilki ve Aleyna Tilki'nin annesi. Ama arada sosyal medyada paylaşıyorsunuz. Söylüyorsunuz. Evet.
<laughs>
<laughs> Tamam, arada biz sosyal medyada kızlarımla beraber söylüyorum diyor. Peki e, Ecrin, sosyal medyada e, paylaştığım videolar, e, takipçi arttırmak için falan bu tür e, numaralar var mı? Küçük numaralar.
Küçük numaranın küçük numaralar aslında şöyle, zaten Berk abinin de söylediği gibi samimi olmak. Onun dışında e, nasıl desem, mesela benimle hazırlananları çok seviyorlar. Vlogları çok seviyorlar. Yani günlük yaşamı
Neyi çok seviyor anlamadım. Bir daha.
Bunları not alalım hemen.
anlatan...
Bir, neyi, neyi çok seviyor bir daha söyle benimle.
<laughs> Yani kısacası günlük yaşamı anlatan şeyleri çok seviyorlar. Çünkü hani mesela karşındaki kişiyle birlikte hazırlanmış gibi oluyorsun. Onunla birlikte bir gün yaşamış gibi oluyorsun biraz da.
Hı hı.
O yüzden bu takipçilerin de çok hoşuna gidiyor. Ben de çekerken çok eğleniyorum çünkü çok tatlı oluyor. O yüzden e, genelde böyle hani karşılıklı hazırlandığımız vlog olsun, işte benimle hazırlan olsun.
Hı hı.
O tarz videolar sanırım.
Kaç takipçin var?
Şu an yaklaşık dokuz yüz bin.
dokuz yüz bin takipçisi var. Berk, senin kaç takipçi var?
Benim de bir buçuk milyona yakın var.
Bir buçuk milyona yakın takipçileri var.
Evet.
Buralarda e, iyi para kazanılıyor mu Berk? Bir buçuk milyon takipçi olunca mesela...
Çok şükür abi.
Ya yani. <laughs> Hayır çünkü e, şeyde internette falan bu ekonomi dönüyor mu diye merak ediyorum gerçekten.
Ya bu ekonomi dönüyor.
Hı hı.
Evet.
Dönüyor yani.
Dönüyor.
Ne kadar kazandığını sormayacağım, merak etme. Ama e, iyi para kazanılıyor yani, değil mi?
Ya para kazanılıyor evet. Ya bunun en basit örneklerini şeyden anlayabiliriz.
Ha.
Ee, ben bir terledim.
<laughs>
Ya insanlar işlerini, okullarını bırakıp buraya geçebiliyor.
Hı hı.
Artık bu da bir iş oldu çünkü. Bu da bir sektör haline geldiği için evet kazanılıyor.
Evet.
Yani bu bazı insanlar yok ya bu falan filan bir şey diyor ya, yok var yani kazanılıyor.
Kazanılıyor. Ama yine de okulu, okulları bırakıp tabii ki bu işleri yapmayalım, değil mi?
Bu bir sektör haline döndü. Kesinlikle ben okuyorum. Üniversitedeyim.
Ne okuyorsun?
Reklamcılık okuyorum.
Bravo.
Normalde e, elektrik mühendisliği okuyordum Yıldız Teknik Üniversitesi'nde. Bu işte mütual e, gidebilecek bir okul ve şeyi tercih ettim şimdi, bölüm.
Hı hı.
Şimdi reklamcılık okuyorum Bahçeşehir Üniversitesi'nde.
Hı hı. Güzel. Yani dolayısıyla YouTuber olmak için, influencer olmak için e, illa okulu bırakıp bu işleri yapmaya gerek yok. Hem eğitiminizi alın arkadaşlar, hem de evet.
Hiçbir şey olmak için okulu bırakmaya gerek yok. Okul her zaman devam etmeli. İki şey bir arada devam edebiliyor gayet.
Hı hı. Hedef ne peki e, Berk senin?
Hedefim benim kalıcı olmak ya. Yani şudur, şudur, şudur diyemiyorum.
Kalıcı olmak.
Çünkü ben e, bir sürü dalda, ya ben müzisyenlik de yapıyorum.
Oyunculuk mu, müzisyenlik mi?
Yani enstrümanla çalıyorum, şarkı da yazıyorum, şarkı da söylüyorum. Başka bir yere baktığımızda eğlence videoları da yapıyorum. E, oyunculuk da yapıyorum. Bu sektöre de girdik filmimizle beraber.
Hı hı.
Taklit yapıyorum, pratik bilgiler sunuyorum. Yani evet ben sadece bunu yapmak istiyorum diyemiyorum. Ben öyle düşündüm de gözlerimi kapatıp milyonlar şarkımı söylesin de istiyorum.
Aha.
Milyonlar çektiğim videoları izlesin de istiyorum. E, sadece tek temennim kalıcı olmak ve her işte e, daha da iyisini yapıp Berk Coşkun imzası bırakmak istiyorum. Çünkü yaptığım her videoda takip ederlerse, bu arada abone olmayı unutmayın.
Hı hı.
Bunu yapmam lazım mesela.
Do <laughs>
Bunu e, izlerlerse her işimde bir Berk Coşkun imzası olduğunu görecekler. Çünkü hiçbir videoyu e, e, şey yapamıyorum hani. Bir kendimden bir şey katmadan yükleyemiyorum.
Hı hı.
Sildiğim çok video var öyle.
Öyle mi?
Tabii.
Doğa için Çal diye bir e, projede de yer aldınız zaten. Diğer YouTuber'larla beraber değil mi?
Evet, evet, evet. Doğa için çaldı aldım.
Şarkı.
Aldım.
Aha.
Orada da e, bir şey söyledim. Çok mutluyum orada şey almaktan.
Hmm. Evet, güzel.
Heyecan.
Ee, peki e, Ayşegül, e, senin e, oyunculuk mesela o kadar genç oyuncu var ki, o kadar çok sayısı artıyor ki.
Evet.
E, şimdi mesela bunların içinden sıyrılmak için ne yapmak gerekiyor?
Hı hı.
Ne yapıyorsun mesela?
Yani attığın her adıma özellikle dikkat etmen gerekiyor.
Hı hı.
Ee, onun dışında zaten bu işte iyi olduğunda, oyunculuğunu gerçekten hakkıyla verdiğinde iyi noktalara mutlaka geleceksindir.
Hı hı. Evet.
Ee, rakiplerini çok da hafife almamak gerekiyor her şeyden ziyade.
Hı hı.
Biraz daha çok çalışmak gerekiyor.
Kimleri beğeniyorsun oyuncu olarak?
Kadın oyunculardan.
Ee, yani şu an çok fazla bir idolüm yok.
Hı hı.
Ama en çok beğendiğim oyuncular arasında Fahriye Evcen'de. Kendime de bir noktada örnek aldığım bir insandır.
Öyle mi?
Aynen. Çok beğeniyorum kişiliğinde, oyunculuğunda, duruşunda.
Hı hı.
Onun dışında pek
Pek yok.
yok.
İyi, <laughs> güzel.
<laughs>
Peki e, senin Rain Man'le e, arkadaşlığın da var değil mi?
Hı hı.
YouTube, sen, senin YouTube kanalın var mı?
Yok, ben YouTube kullanmıyorum.
Sen YouTube kullanmıyorsun. Sen e, profesyonel oyuncu olarak devam ediyorsun hayatına.
Aynen, devam ediyorum.
E, ama bir YouTuber'la e, arkadaşlığın vardı değil mi Rain Man'de?
Evet, Reynmen'le sadece arkadaşız.
Evet, sadece arkadaş olarak güzel.
Sadece arkadaş.
Peki e, mesela bu kadar YouTuber'larla, e, sosyal medya fenomenleriyle aynen sen yapmayacak mısın mesela?
Düşünmedim değil. <laughs> Çünkü etrafımda çok fazla insan yapıyor. Bu konuda e, düşündüm aslında, bu buna yönelik içerikler de üretmeyi planladım ama yapabileceğimi düşünmedim. Daha çok zaten bundan ziyade müziğe yöneliyoruz biraz daha. Müzik çalışmalarımız var. Bir şarkı single projemiz var güzel bir isimle birlikte.
Kimle yapacaksın?
O biraz sürpriz. Biraz sürpriz ama.
Öyle mi? Hı hı.
<laughs> Aynen onun üzerine.
Sen söylüyor musun?
Yeni yeni eğitimler alıyorum.
Yorumcu.
Zaten direkt söyleyebilseydim şu an çıkarmıştık.
Öyle mi?
<laughs> Aynen. Bunun üzerine biraz da eğitimimi tamamladıktan sonra hem oyunculuk hem şarkıcı.
Hı hı.
Bu yönde ilerlemek istiyorum. Yani YouTube biraz daha dedikleri gibi samimiyet, biraz daha çok konuşmaya gerektirir ve e, ben karakter olarak öyle hemen ısınabilen, hemen böyle konuşayım da atılgan olayım gibi bir karakter olmadığım için pek fazla işin içine giremeyeceğimi düşündüm.
Hı hı.
Yani o yüzden onlarla arkadaş olmak benim için daha iyi.
Evet. Öyle, öyle diyenden korksan asıl.
<laughs>
Yarın, yarın öbür gün bir şey, kanalı, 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 kanalı açıp.
Falan diyor. <laughs> Yok yok. İnşallah bakalım.
İyi, güzel ama e, müzik çalışman merak ettim gerçekten. Kimle beraber yapacağını da merak ettim. Yayından sonra söyle bana.
Yayından sonra söz söyleyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Ben de pazartesi hemen anlatacağım burada.
Tamam, mutlaka.
<laughs> Peki e, Ecrin, e, sen neyi hedefliyorsun?
<laughs>
Şimdi e, ilk filmde de rol aldın.
Evet. Benim aslında hedeflerim biraz e, bazı insanlar için büyük gelebilir, yaşına göre neden böyle düşünüyor diyebilirler aslında ama öyle bir şey değil. Ben başaracağıma inanıyorum. Hatta çok inanıyorum ve bunun için çalışmalara da başladım zaten. E, öncelikle kendi markamı çıkaracağım. Kendi özel tasarımlarımın bulunduğu bir kıyafet markası ve galada giyeceğim kıyafet e, full benim dizaynım, yani ben tasarladım. E, ve bir atölye tarzı bir yere yaptırdık. Mesela galada giyeceğim işte elbise full benim.
Hı hı.
Ee, ve bunun gibi işte böyle elbiseler tasarlamak istiyorum. Çünkü bilmiyorum, moda tasarımını çok seviyorum. Bunun dışında da e, şarkı sözü yazmaya başladım. Ve <laughs> hatta buraya gelmeden önce de çok e, beat falan yapmaya çalıştım. Şarkı için böyle alt müzik.
Hı hı.
Ama tabii onun için profesyonel isimlerle de çalışmayı düşünüyoruz. Şu an çalışmalar oluyor. O şekilde benim yani fikirlerim biraz e, değişik. <laughs>
O yüzden ağzım açık dinliyorum seni. Şu anda.
Yani biraz evet, e, insanlar da hmm, evet yaparsın oluyor ama gerçekten yapacağıma inanıyorum. Umarım yapacağım.
Çok ger- gerçekten ilginç. Gerçekten ilginç.
Evet.
Yani e, galada giydiğin kıyafette kendini tasarlıyorsun ve yarın öbür gün böyle tasarımlar yapmak istiyorsun.
Evet. Evet.
Müzikte Vallahi ilginç biliyor musun?
Evet.
Ne, ne ara oldu bunlar böyle? Bilemiyorum. <laughs> Harikasın. Peki çok teşekkür ederim arkadaşlar geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Masal Şatosu filminizde başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Film bugün vizyona girdi ve e, tatilde bitmek üzere, okullarda açılmak üzere. Güzel bir e, sezonun ilk çocuk gençlik e, filmi olacak ama Berk'in de dediği gibi sadece çocuklar için değil, yetişkinler için de çok eğlenceli bir film.
Evet.
Masal Şatosu vizyonda. Çok
Evet.
Biz teşekkür
teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
ederiz.
Yolunuz açık olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkürler.
Harikulade de bir film olsun.
Çok sağ olun. İyi günler.
Evet, haftanın sonunda böyle e, genç oyuncu arkadaşlarımızla geldik. E, Cuma'yı da bitirdik. E, herkese çok güzel, keyifli, huzurlu, sağlıklı bir hafta sonu diliyoruz. Pazartesi yine on otuzda karşınızda olacağız. Hoşça kalın.